Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için ben Beren. Bugün sizlere arkadaşlar yeni gelen güncelleme ile ilgili bahsedeceğim ve birlikte Oxbox açacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar buluşma olamadı çünkü bazı internet sorunlarım oldu. Zaten 5 gün boyunca video gelmesinin sebebi de buydu. İnternet sıkıntım vardı. İnternet yoktu baya. Neyse şimdi ama geldim. Sizler için harika bir video hazırlıyorum. Hemen o zaman başlayalım. Ben hemen giftlerden şöyle iki tane Oxbox aldım. Bunları açalım isterseniz. Hemen açıyoruz. Aa, çok heyecanlıyım. Ox çıktı. Normal Ox çıktı arkadaşlar. Sadece Oxbox'um iki taneye yetti. Param iki taneye yetti. Hadi hadi. Aa, bundan da Ox çıktı arkadaşlar. 3, 2 tane, 3 tane Ox'um oldu bakın. Yani böyle oldu. Şimdi yeni gelen güncellemeden hemen bahsetmek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi burada bir tane araba var arkadaşlar. Bu araba 2000 lira. Tabii benim 59 liram kaldı yani. 2000'im yok. Sonra burada dediğim gibi Oxbox var. Ama tabii param yok. Burada işte bu Oxbox'lardan var. Buraya bu arada stand kurmuşlar. Neyse bu arada aslan var. Bu 500 Robux. Alamam ben çünkü 14 Robux'um kaldı. Bu arada buluşma da belli bir tarihe ertelendi. Çünkü dediğim gibi buluşmayı da yapamadım. Buluşma işleri gerçekten çok yorucu. O yüzden belli bir tarihe oldu. Burada da yine aynı arabadan var. İki tane. Burada işte bu oksları taşıyabileceğiniz bir araba var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Böyle bir 100, 150 liralık elde tutulacak olanlardan var. Böyle de bir portakal var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da böyle zıp zıp gibi bir şey var. Ve yeni bir ev geldi. Aa, bana biri sandviç verdi. Ben bunu yiyerim. Hadi yiyelim. Yiyorum. Evet arkadaşlar, ye ye bitmiyor. Neyse. Bir de arkadaşlar ev geldi. Evi de size göstereceğim. Belki eğer param olursa evi de alırım. Ama param yetmezse yapabileceğim bir şey yok. Çünkü param yetmeyebilir. 59 yani para biriktiririm tabi. Para biriktirdikten sonra alırım evi. Şimdi hemen şöyle hızlıca arabamla evime gideyim. Bu araba çok hızlı. Evet şöyle geldim evime. Şuradan şöyle evlere basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu ev. Evet bakın Lunar House diye bir ev var. Ama 2000 lira yani fiyatı normal bir düzlükte yani iyi fiyatı. Ama dediğim gibi bunun için para biriktirmem lazım. Para biriktirip alabilirim.
Şöyle size o evin içini gezdirmek istiyorum. Eğer bu ev açıksa evin içini göstereyim ki değilmiş. Şansımıza değil arkadaşlar. Bir de şuradaki ev var. Oraya da gidelim. Eğer ora açıksa size evin içini göstermek istiyorum. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu ev açıkmış. Hemen içine girelim. Evi biraz dizayn etmiş. Gördüğünüz gibi böyle bir girişi var. Böyle bir orta alanı var. Hemen onun yanında böyle bir odası var arkadaşlar. Tabii evi daha dizayn etmemiş. Burada da böyle bir oda var. Ev dizayn edilmediği için hani burası şu, burası şu diyemiyorum. Burada bir koridor var. Burası böyle bir boş bir oda. Bu ev için yine dediğim gibi şeyler geldi. Eşyalar geldi mesela bu gibi, bu gibi. Pet eşyaları falan. Yani güzel bence. Ben evi de beğendim. Ama arabası birazcık fazla pahalı diye düşünüyorum. Çünkü eve 2000 ise arabaya bence birazcık 1000 lira falan olması gerekiyordu diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani ben genel olarak bu yeni güncellemeyi sevdim. Siz sevdiyseniz aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Yani hani bu güncellemeyi sevdiyseniz bu ve bu arada bana sadece Ox çıktı. Yani bunlardan 4 tane yapıp belki bir neon videosu çekebilirim arkadaşlar. Sadece Ox çıkması beni birazcık üzdü. Ama olsun, yani böyle de iyi. Yani yeni güncelleme bu şekilde. Buraya hemen girdiğinizde içecek ve dondurmanın hemen şeyinde kalıyor. Ve bir trade geldi. Şöyle bunu koyuyorum. Neon koydu, bir dakika. Biz kediyi koyalım. Şimdi bir de gider ayak arkadaşlar ben şey yapıyormuşum. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi böyle güncelleme. Eğer bu videoyu sevdiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İnternet sorunundan dolayı 5 gün boyunca video gelmedi. Ama bundan sonra yine 2 gün, 2 gün, 2 gün diye devam edecek. Arkadaşlar sizlerin hepinizi çok ama çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aa, bir kız bana dog verdi. Niye herkes bana bugün direkt yani bir şeyler veriyor? Bilmiyorum ama böyle bir dogum oldu. Teşekkür ediyorum. Ona da hemen şöyle adını şey yapalım. Hediye yapacağım. Hediye. Ama tabii sansürlenecek ama olacak bir şey yok. Bir tane trade geldi. Allah'ım, trade videosu gibi oldu. Ne koyacağım? Şöyle. Bu değil. Hah, bu oksu koyayım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 5 gün boyunca video gelmesinin sebebi internetten dolayıydı. Ama bundan sonra yine 3 gün 3 gün devam edeceğiz. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada ben yine buluşma yapacağım zaman zaten size buluşmanın saatini, gününü veririm. Yani gelen arkadaşlık isteklerini de zaten kabul ediyorum.
O şekilde yorum bırakmayı unutmayın. Bu videoya en az 50.000 like istiyorum. 50.000 like'tan sonra diğer videoları çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Takipçilerimin evini gezdim videosu da gelebilir ama ben onu çekilişle yapacağım. Zaten onu da yapacağım zaman haber veririm. Sizleri seviyorum. Bay bay.